Haydi komedi bugün göster kendini komedi. Sana bu sene benim adamım komedi ha. Bu sene ne sen adamım. Bu sene adamın, bu sene adamın komedi. Murat komedi.
Türkiye Kupası birinci ön eleme turu karşılaşmasında İzmir'in iki takımı karşı karşıya. İkinci ligden BUCASPOR, üçüncü ligden Çoruhlu. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk düdük geldi ve Erhan Şentürk onun santrasıyla mücadele başladı. İlk sorumlu Evren Seleper birçok futbol adamının yardımcılığını yaptı. Bugün BUCASPOR Teknik Direktörü olarak sahada önceki iki maçta olduğu gibi Engin Dursun Bucaspor'u geçen sene çalıştırdı. Bu kulübün de geçtiğimiz sezonun ilk yarı teknik direktörlüğünü yaptı. Yeniden döndü Çoruhlu'ya. Üçüncü ligde o ve takımından önemli işler bekleniyor. Sağ kanattan iyi geliyor.
Hadi Ali Emir.
Ali Emir döndü Osman'a. Yerden pas şimdi ceza sahası, gol pozisyonu. Kaleci müdahalesi var, atak devam ediyor.
Gol.
Ortaya çevrilen top, müdahale var. Korner.
Hadi.
Başında Aybars var. Paslaşarak kullandı. Geride Şerif'e bıraktılar. Şerif kaydı. Ceza sahası, gol pozisyonu, müdahale var. Emirhan Adan müdahalesi. Taç hemen kullanıldı.
Hadi gol ya.
Orta geldi, bir kafa, top dışarı gidiyor.
Bravo Doğan, bravo Doğan.
Doğan Çamlı.
Hadi Ali Eren, hadi Ali Eren.
Sağ kanatta Ali Emir. Geriye döndü. Murat. Osman. Buğra. Dönüşünü yaptı. Tam bir top kapma mücadelesi. Top Çoruhlu'da. Recep Gül. Erhan Şentürk. Sağ kanada bıraktı. İçeride üç oyuncu var. Müdahale geldi. Ömer Yiğit. Dostlar top ağlara girdi. Çok ilginç bir şey oldu. Taç kullanıldı. Ortaya çevrildi. Savunmadan geriye doğru, kaleciye doğru dönülen top anlaşmazlık oldu.
Hadi hadi hadi.
Ve kaleci Berkin topu ağlardan çıkardı. İlginç bir goldü.
Abi şöyle bırakılır adam ya, şöyle.
Çoruhlu takımı bir sıfır öne geçiyor. İle geliyor BUCASPOR sağ kanattan. Ali Emir. Kayarak müdahale başarılı.
Bas git hemen.
Cenk. Osman. Ortası kalecide kalıyor. Mehmet Salih. Taç atışını kullandı.
Geriye doğru Burak Akçagün vurdu. Son anda savunmadan döndü. Atak devam ediyor. Yeniden Burak. Ali Emir'e göndermek istiyor. Bir karşı atak fırsatı Anıl'la geliyor. İzmir Çoruhlu. O da topu kaybetti. Yeni bir Bucaspor hata. Savunma arkasından bir pas şimdi. Ceza sahasında üç Bucasporlu var. Şerif Doğan. Offside bayrağı kalktı. Ali Emir. Doğan uzun toplarla takımı öne taşımaya çalışıyor ama
Girsin bu. Sinir oldum ki vallahi billahi ya harbiden. Bunlar alkol içsem var ya bir yetmişi götürürler ya iki yetmişi götürürler ya. Vallahi billahi ya. İyi ki alkolü bırakmışım ya. Oğlum ileri vuracaksın, ileri ileri geri vurmayacaksın lan.
evet. Bucaspor klasikleşmiş alfabe tezahüratı derken Çoruhlu takımı iyi geliyor şimdi. Emirhan Adak. Recep Gül. Erhan Şentürk, Recep Gül. Önünü açtı Recep Gül. Vurdu, savunmadan döndü. Atak devam ediyor. Şimdi Anıl döndü tekrardan. Ortaya çevrilen top ve müdahale geldi. Karşı atak fırsatı Buca'da. Yine savunma arkasından uzun top. Savunmada müdahale var Cenk. Ayağa kaydı. Ömer Faruk'un. Ömer Faruk. Faul. Çoruhlu takımı serbest vuruş kullanacak. Bucaspor etkili giriyor. Solda boşluk var Umut. Orta içeriye, arka tarafa out'a. Yine iki taraftan işareti aldı.
Hadi Ali Emir, hadi Ali Emir koş biraz.
Haydi Buca! İkinci yarıya Bucaspor başladı Aybars'ın vuruşuyla. Geliyor Çoruhlu ikinci yarının ilk hata. Emir sıyrıldı, vurdu. Top dışarı geliyor. Çok ilginç pozisyon. Emirhan Adak. Komili. Soldan kaçırdı Umut'u. Aha! Sıyrıldı rakibinden Umut. Ortaya bıraktı Ali Emir. O da topukla bırakmak istiyor. Kimse yok. Kimse yok. Bir Çoruhlu yine etkili geldi. Solda şimdi Anıl aldı topu yine. Anıl. Offside bayrağı havada. Geliyor İzmir Çoruhlu. Pas geçmedi. Şimdi ters vuruş. Araya girdi Anıl. Karşı karşıya. Anıl offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Şerif Doğan mükemmel sıyrıldı rakibinden.
Osman sola döndü. Pas hatası geldi Recep Gül. Topu tuttu Recep. Çoruhlu etkili geldi. Çok hızlı geliyorlar. İçeride iki oyuncu var. Ortaya çevrilen top Anıl'a gelmedi. Emirhan Adağ'ın çevirdiği top. Tekrardan Anıl. Anıl. Hakem faul diyor. Tehlikeli bir nokta, serbest vuruş. Ver, sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını Murat Komili. Murat Komili ayağından açıyor topu. Arkasına bir pas. Topu alan Emirhan. Ortaya çevirdi. Anıl gol pozisyonu. Top dışarı gidiyor. Çok ilginç bir an. İzmir Çoruhlu sol kanattan iyi geldi şimdi. İçeride iki isim var. Ama skor lehlerine olduğu için o müthiş döndü. Tekrar pas. Okan Şentürk. Okan Şentürk. Okan sıyrıldı. Okan neler yapıyor? Erhan Şentürk'e döndü. Erhan bıraktı. Şut ve top ağlara giriyor. Recep Gül atıyor. İzmir Çoruhlu yetmiş beşinci dakikada durumu iki sıfır yapıyor. Çok güzel bir gol izledik. Okan Şentürk iki rakibini birden geçti. Pasını aktardı Recep Gül. Eski takımını üzüyor Recep Gül. İzmir Çoruhlu belki de fişi çekti. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika. Ziraat Türkiye Kupası birinci ön eleme turunda Çoruhlu iki sıfır önde. Çoruhlu yeniden geliyor. Şimdi sol kanada pas. Yine Okan. Oyuna sonradan girdi. Önemli işler yaptı. Çevirdi. Gol pozisyonu, müdahale var. Taç. Şerif. Buğra vuruyor ama döndü sonradan. Hakem devam diyor. Çoruhlu yeniden geliyor. ikiye bir yakaladılar. Pas çok kötü. Recep'in pası. Spor yükleniyor. Ortaya çevrilen top. Yine müdahale geldi. Dakika seksen bir. İzmir Çoruhlu iki sıfır önde.
Yeniden geliyor Bucaspor. Kaleye doğru üstten out. Murat Komili. Gün pası Ali Emir'e doğru yerde kaldı. Oyun devam ediyor.
Ali Emir sen vuruyorsun.
Bucaspor yine geliyor. Yine pas hatası. Bugün gerçekten bu pas hatalarının önüne geçemedi Bucaspor.
Ulan seni vereceğim var ya.
Bucaspor etkili geliyor. Ortaya çevrilen top ve yine üstten out.
Allah kahretmesin.
Kaleye doğru bir vuruş. Bugün Bucaspor kaleyi bulmakta da zorlandı. Pas atmakta da zorlandı. Hakikaten anlayamadık değerli dostlar. Ee, İzmir Çoruhlu bugün çok rahat bir galibiyete doğru gidiyor adım adım. Bizler de bu maça şahit oluyoruz. Tribünler de öfkeli. Evet, tribünler gidiyor.
Midem ağrı soktu ya. Vallahi midem ağrı.
Maç boyu destekleyen tribünler gidiyorlar. İstifa sesleriyle. Bucaspor'da yaprak dökümü devam ediyor. Bucaspor tribünleri yönetimini istifaya davet ediyor.
Aferin lan Çoruhlu.
Alınan sonuçların ardından. Dakika seksen yedi. T F F üçüncü Lig ekibi İzmir Çoruhlu karşılaşmada iki sıfır önde. Evet.
Kalk ulan ayağa! Kalk ulan ayağa!
Son düdüğü çaldı. İzmir derbisinde kazanan İzmir Çoruhlu Futbol Kulübü iki sıfır galip geliyor. Muzaffer Otur'un kendi kalesine attığı gol ve Recep Gül'ün golleriyle İzmir Çoruhlu iki sıfır galip geliyor ve adını ikinci tura yazdırıyor. Engin Dursun eski takımını bugün üzüyor değerli dostlar. İzmir Çoruhlu ilk resmi maçında turu geçen taraf oldu. Bucaspor'sa üst üste ikinci yenilgisini aldı resmi olarak. Bu zafer Çoruhlu'nun, bu zafer Engin Dursun'un. Ben Sarp Yalçıntaş, yeni mücadelelerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.